Herkese merhaba sevgili izleyiciler. İyi hafta sonları diliyorum. Ekonomist Bayram Başaran'la karşınızda, lafı fazla uzatmadan başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, e, baktığımız zaman doları e, piyasalar on beş doksandan kapattı. on altıya sabitlediler. on altıyı gördürmeden haftayı bitirdiler. E, diğer taraftan e, hafta ortası Londra'daki altınları da çok fazla konuşmuştuk. Herkes bizim ülkemizi işaret ediyordu. Oradan da bir açıklama gelmedi. Yani e, ne öyle bir şey var dediler ne de inkar e, edildi, yalanlandı. E, bir de yeni bir pandemiden bahsediliyor. Maymun çiçeği virüsü deniliyor. İşte zaten kapımızda bir gıda krizi var. on haftalık buğday kaldı deniyor. İşte açlıkla sınanacağız denirken bir de bu yeni virüs gerçekten hayatımıza gelirse ne olacak, e, neler olur, ne dersiniz?
Nereden başlasak ki? Hepsi ayrı ayrı program konusu aslında bunlar.
Evet, hepsi ayrı ayrı başlıklar.
Şimdi maymun krizi maalesef e, yeni bir e, virüs. E, dünyada şu an en çok konuşulan konuların başında geliyor. E, özellikle Amerika'da, bazı Avrupa ülkelerinde yaygınlaşmaya başladı. İnsanların vücudunda çıban gibi yaralar çıkartan vesaire bir virüs. Türkiye'de var mı yok mu? Sağlık Bakanlığı açıklamıyor mu, açıklıyor mu, biliyor mu, bilmiyor mu hiçbirini bilmiyoruz. Bakanlıktan zaten bir açıklama gelmiyor. Bütün dünya konuşurken, Dünya Sağlık Örgütü bile konuşurken bizim bakanlık maalesef bu konuda bir şey yapmıyor. Eğer bu gerçekten bir pandemiye dönüşür ise, yani dünya geneline yayılmaya başlar ise o zaman işimiz vahim. Yani e, açık havada da işimiz çok zor olacak bu kez. E, insanlar tarım nasıl yapacak? Bu gıda kıtlığı daha da büyür.
Evet.
Bunların hiçbirisi belli değil. Sağlık sektörü buna ne kadar hazır bunu da bilmiyoruz. E, tamam bir pandemi tecrübesi edindik iki buçuk senedir ama yeni bir krize sistem hazır mı?
Başka bir virüsten
E, Ankara, evet başka bir virüs, tanınmayan bir virüs, yeni aşılar mı gelişecek ya da yeni ilaçlar mı bulunacak? Diğer taraftan Ankara'nın bizim dünya çapındaki doktorlarımıza gidin kardeşim demesi, doktor bulama, e, bulmakta zorlanacağımız günler. Umarım ülkemize gelmez ama dünya geneline yayılırsa Türkiye'de gelir. Çünkü sonuçta Türkiye ihracat yapan bir ülke, dünyanın her yerinde pazarlama yapan bir ülke. E, bu bütün dünyada müthiş bir yeni ekonomik darboğaz. Özellikle gıdada da çok büyük kıtlığa neden olur. Yani birçok insan artık virüsten falan değil kıtlıktan ölür, emin olun buna.
Evet.
Şimdi oradan e, dünyadaki buna e, krize döndüğümüz zaman, pandemiden krize döndüğümüz zaman dünyadaki sıkıntılara baktığımız zaman şu an bütün dünya gıdada kıtlık olacağını barın barın bağırıyor.
Evet.
Bizim iki buçuk üç senedir söylediğimizi barın barın herkes yeni bağırmaya başladı. Türkiye buna tedbir aldı mı? Hayır. Bütün bunlar dünyada tansiyonu yükseltecek şeyler. Ekonomik tansiyonları yükseltecek şeyler. E, gelişmiş ülkelerin ekonomileri bile yeni bir pandemiye hazır olduğunu ben tahmin etmiyorum. Çünkü enflasyonları çok yüksek. Eğer yeni bir pandemi olursa E, gıda emtiaları başta olmak üzere bütün emtiaların fiyatları patlar gider. Hiçbir para birimi de bunun karşısında dayanamaz. Bu çok net. Umarım buna tedbir alıyorlardır. E, sıkı para politikalarıyla, içeriden e, özellikle piyasadan para çekmeyle umarım tedbir alıyorlardır. Bunu Türkiye'ye döndüğüm zaman Türkiye zaten ekonomisi şu an vahim durumda. Enflasyon üç tane rakamlara gelmiş, hiperenflasyon dönemi her ne kadar TÜİK bunu açıklamıyor ise de hiperenflasyon dönemi zaten yaşıyoruz. Hiperenflasyon dönemi hem yaşarken bir taraftan paramız değer kaybediyor, diğer taraftan cari açığımız ve dış açığımız çok büyüyor. Şimdi bu üçlemden bir türlü kurtulamıyoruz. Bu da ne yapıyor? Faizlere basınç yapıyor. Sen ne kadar Merkez Bankası olarak faizlere ben dokuz yaptım desen de ya da e, Ankara'nın yaptığı gibi ekonomi yönetiminin aldığı bir karar, hangi akla yönelik bir karar aldılarsa kredi faizlerini yüzde dokuza çektik, teşvik kredileri dağıtıyoruz. Ne, bu ortamda kim nasıl yatırım yapacak? Bunu kimse düşünmeden neden böyle bir şey yaptıklarını da anlamıyorum. kırk tane ülkeye de oralardan e, yaptığınız ihracatın bedellerini getirmeyin, getirmeyebilirsiniz gibi açıklamalar. Bunlar bizim tamamen savrulduğumuzu gösteriyor. Ekonomik birim pandemi Türkiye'ye gitse darmadağın oluruz.
Evet.
Gelmese bile dünyadaki ekonomik daralmadan dolayı darmadağın oluruz. Şimdi buradan şuna geçebiliriz, e, şey yaparsınız. Bir en çok tartışılan konulardan bir tanesi neydi? E, süper bono veya enflasyon endeksi.
Enflasyona endeksli bono. Evet, gerçekten geçtiğimiz haftada çok fazla konuşuldu. Geçilir mi? Ne dersiniz? Yaparlar mı öyle bir şey?
Ben sanmıyorum. Yaparlarsa çünkü banka finans sistemi çöker. Şimdi bakın biz bunu üç kez denedik. Ne zaman denedik? Bir, yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksenden sonra seksen bir seksen ikide denedik. Müthiş bir banka ve ba-, e, bankerlik krizle karşı karşıya kaldık. Faizler uçtu gitti, enflasyon uçtu gitti. Bütün finans sistemi çöktü. O zaman şöyle hatırlıyorum. Banker Castelli yüzde altmış ile altmış beş ile borçlanırken hazine doksan veriyordu, doksan beş veriyordu, borçlanamıyordu. Gelin doksan dörtte yine aynı. Bu sefer bankalara battı. Bir sürü o gün anlı şanlı bildiğimiz bankaların birçoğu piyasada yok şu an. Hatta yetmiş seksen senelik, doksan senelik bankalar yok oldu. İşte Osmanlı bankaları verdi, Demir Bank vardı vesaire. Daha benzer Pamuk Bank vardı, bir sürü banka sayılabilir. Aynı şeyi iki bin birde bir daha deneyimledik. Maalesef on senede bir, on beş senede biz, biz bu krizleri yaşıyoruz. Şimdi aynı şeyi yine yaparlarsa bu sefer ne olacak biliyor musunuz? Sebep değil diye o, o günkü sebeplere baktığımız zaman evet enflasyon çok yüksek. Yine e, yanlış kararlardan dolayı çok yüksek. Hadi sekseni biraz anlarım. seksen iki krizini anlarım. seksen üç krizini anlarım ama doksan dördü ve iki bin biri kimse anlatamaz. Anlatabiliyor muyum? Tamamen siyasi beceriksizlikten çıkan krizler. Tamamen siyasi beceriksizlikten. Bugünkü de aynı. Kimse kusura bakmasın. Doğrusu bu. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Piyasada müthiş bir bankalarda likidite sıkıntısı doğacaktır. Nasıl doğacaktır? Şimdi düşünün, hazine olarak siz enflasyon endeksi bono çıkarttınız. Ne olacak? Herkes mevduatları çekip bu bonoya yatıracak. T L'si, dövizi ne varsa bonoya yatıracak. Bonoya yatırdığınız zaman ne olacak? Bankalarda likidite krizi başlayacak. Bakın unutmayın, bankaları yaşatan karlılık değildir, likiditedir.
Hı hı.
Bir gün likideniz bir gece overnight piyasada borçlanamadığınız zaman banka tersine dönüp tepe aşağı çakılır. iki bin birde, iki bin birde en yakında onu gördük zaten. Dolayısıyla eğer bir böyle bono çıkarırlar ise, gerek enflasyon endeksi gerek süper bono gibi bono çıkarırlar ise bankalar likidite krizi başlar. Bu sefer bankalara mecburen ayakta kalabilmek için paraya saldıracaklarından ne olur? Bir faiz yarışı başlar. Hazine ile merkez e, bankalar arasında bir faiz yarışı başlar. Bu sistemi çökertir. Bunun tekrar durulması çok zor. Birilerinin piyasadan çekilmesi lazım.
Evet.
Dolayısıyla bizim şu an camları, fincanları kırmadan bu işi becermemiz lazım. Bu işin becermenin yolu da belli. Hiç bunları yaşamadan becermenin yolu belli. İlla da şok faizlerle bir şeyler yapmak şu an mümkün değil. Çünkü bankacılığı öyle bir hale getirdin ki likidasyonu sen kendin sağlıyorsun. Maliyetler arasında bankalarına maliyetler artacak. Banka, bankalar günlük nakit yönetimini de beceriksiz kalacaklar. Bu sefer ne olacak? Kredilerin faizleri inanılmaz şekilde yükselecekler. Çağıracak bütün firmaları. Firmalar bu sefer batacak. Zincirleme bir kazaya doğru. Şu an duvara doğru gidiyoruz. Gerçekten bu sistemin sonu çok büyük batışlar, çok büyük işsizlik, çok büyük cari açık, çok büyük döviz açığı, çok büyük T L açığı meydana gelir. Her şey karmakarışık olur. Ki şu anda epey karışmış durumda.
Evet. Evet.
Bakın yine söylüyorum, çok büyük işsizlik, çok büyük şirket batışları, finans sisteminin zora girmesi. Bunların hepsi ne doğru şu an hızla duvara doğru gidiyoruz. Artık doları moları hiç kimse tutamaz. Kimse kusura bakmasın. Böyle bir şey yok yani. Dolayısıyla temel ekonomik reformları yapmadan siz bunları yapamazsınız.
Evet.
Yaparsanız sistemi çökertirsiniz. Bu da yanlış. Altın mevzuna geldiğimiz zaman umarım yapmaz. Yani bizim bankamız yapmamıştır diye tahmin ediyorum. Bence yüzde doksan bir on puanlık marj bırakıyorum. Çünkü köşeye, köşeye sıkışan kedi tırmalar. Ee, bizim Merkez Bankası köşeye sıkıştığı için böyle bir şey yapmış olabilir mi? Bir olasılık yüzde on. Ama umarım yapmamışlardır. Ama o yüzde altını kimin sattığı da henüz açıklanmış değil.
Umarım.
Ankara ne yaptık ne yapmadık diyor. Londra bunu açıklamıyor. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Gelecek haftaki bilançoda altın rezerv e, alt, Merkez Bankası'nın bilançosunda altın rezervlerini biz bunu görürüz. Ne kadar eksilmiş, ne kadar eksilmemiş de görürüz. Ama umarım yapmamışlardır. O bile bizim prestijimizi, mah- prestijimizi mahveder. Maalesef Ankara her gün o günü kurtarmak için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya geleceğe yönelik hiçbir şey yapmıyor. Bakın gıda krizi diyoruz. Değil mi? Gıda kıtlığı diyoruz. Hatta yoksulluğu diyoruz. Pandemi diyoruz. İşte yeni maymun bilmem ne virüsü yayılıyor. Bundan bahsediyoruz. Ama Ankara'da hiç kimse bunlarla ilgili tek kelime etmiyor. Sessize gömülmüş.
Evet.
Bugün bulursak bugün yeriz, yarın bulursak yarın yeriz şeklinde. Ya Ağustos böceği gibi oldu.
Tüm bunlar varken bir de e, Türkiye'nin hicra haritası çıkarılmış. Gerçekten o da korkunç. Yani e, korkunç rakamlar var. İşte bir sürü şey diyoruz, virüs diyoruz, yeni bonolardan bahsediyoruz, dövizlerin geldiği durum belli. Altınlar satıldı mı, satılmadı mı tartışmaları var ama bir de harita var, o gerçekten çok korkunç. Yani siz önümüzdeki süreçte neler yaşayacağımızı söylüyorsunuz.
Yani şunu söyleyeyim. Evet.
İşte işsizlikten hani bir, pek çok etkisi olacak ama zaten bugün olduğumuz durumda hiç iç açıcı değil.
Maalesef değil. Yaklaşık yirmi üç buçuk milyon icra dosyası var. Bunun sekiz milyonu e, Yılbaşından bu yana gelmiş. Bakın sekiz milyon insanlar ödeyemiyor. Hani hep söylüyorduk ya, insanlar bu kredileri veriyorsunuz, insanlar bu tüketici kredilerini ödeyemeyecek diye. E, tüccar da ödeyemeyecek diye. Çünkü tüccarın da sermayesi eriyor sürekli enflasyon karşısında. Şimdi icralık. <clears throat> yirmi üç buçuk milyonun icra dosyasının sekiz nokta iki milyon İstanbul'da. Bakın ne kadar kötü.
Evet.
Dörtte biri İstanbul'da.
Daha da kaynaklı bir durum ama.
Yani çok kötü yani. E şimdi döndüğünüz zaman hani İstanbul'daki finans sistemi veya bankacılık sistemine bir şey olduğu zaman Türkiye zaten biter. Anlatabiliyor muyum? İstanbul ayakta tutmazsanız Türkiye'deki sistem yürümez. Şimdi bunu deprem zamanlarında da hep konuşmuştuk.
Evet.
Ama önce İstanbul ayakta tutulması lazım. Onun için İstanbul'da kentsel dönüşüm hızla yapılmasını hep konuştuk bunları. Anlattık. Şimdi bu şu demek. Türkiye'de hemen hemen her ailenin bir ferdi, hani ortalama dört kişi düşünürsen seksen beş milyonda vatandaş düşünürsen bir ferdi icralık olmuş. Her ailede bir icracık, icralık kişi var demek. Yani ortalamadan bahsediyoruz. Olmayan aileler vardır. Bazı aileler çifttir, bazı aileler üç kişidir, bazı ailelerde hiç yoktur. Ama ortalamada hemen hemen her aile icralık olmuş. Ne, ne, nereye gideceksiniz? Ne kadarını alacaksınız bu insanlardan? Ne alacaksınız? Hadi alın o zaman. Kredi kartlarını ödeyemiyor, tüketici kredilerini ödeyemiyor insanlar. Alın. Bunlar da konuştuk, hatırlıyorsanız bu e, kur koruma mevduatlarını insanlar ödeyemeyecek dedik.
Evet.
Sen çünkü enflasyondan insanın cebindeki bütün parayı alıyorsun. Nasıl ödeyecek insanlar? Ne yapıyor? Gidiyor kredi kartlarına, bilmem tüketici krediden alabildiği kadar alıyor. Malı gıda maddesine yatırıyor. Ondaki, sonraki gün aynı hükümet gibi ne olacaksa olsun diyor. Çünkü bu, bu krizi ben yaratmadım diyor vatandaş. Hakikaten de vatandaşın bu krizde hiçbir günahı yok. Hiçbir günahı yok. Vatandaş tasarruf ettikçe Ankara horul horul para harcıyor. Ya bari Türk lirasına bir tasarruf edin. Onu da yapmıyorlar. Yapmazsanız başınıza gelecek bu. Yapacak bir şey yok. Ve maalesef önümüzdeki günler de bankalardaki batık krediler artacak.
Evet.
Şu an sistem onu gösteriyor. Bu icra dosyası zaten demek ki batmış. Tahsil edilemiyor. O zaman diyorsun mahkeme yoluyla teslim ta, e, tahsil edeyim, icra yoluyla tahsil edeyim diyorsun. E vatandaşa yazık günah değil mi? Niye vatandaşı bu duruma düşürdünüz?
Evet, maalesef.
Maalesef önümüzdeki günler Türkiye ekonomi, dünya için iç açıcı değil, Türkiye için hiç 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 iç açıcı değil maalesef.
Evet. Yine maalesef dedik, yine programımızı böyle kapatıyoruz. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de hafta sonunu bize ayırıp izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere. İyi hafta sonları.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.